Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, çıtı pıtı, ister şal ister hırka yelek yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım, gri tonlarında. üç numarada şişim var. Şimdi parça halinde başladık bakın. Böyle elma topları gibi hem kolay hem ajursuz. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Çok da kibar bir örnek. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdi bir örneğimiz için dört ilmeğe ihtiyacımız var. üç ilmek örneği, bir de arası için. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da zaten göreceksiniz. Şöyle parça olarak ördük dedik. Burada duracak. Şimdi e, anlatalım sizlere örneğimizi. İlmeklerimi attıktan sonra bakın hiç örmedim. Arka yüzden hemen modele başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç. Yine bir düz, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak modele başladık. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bir tane haroşa örüyorum. üç tane de ilmeğimi düz örüyorum bakın. Dilerseniz hemen örneğe de başlayabilirsiniz. Dilerseniz böyle benim e, sizler için ördüğüm parçada da lastik gibi üç düz bir ters olarak da birkaç sıra örebilirsiniz değerli izleyicilerim. Farklı lastik de yapabilirsiniz alt ucuna yapacağınız modele göre. Şimdi arka yüzde yine aynı şekilde bakın. Bir düz üç ters olarak devam ediyorum. Bu üçüncü sırası. Dördüncü sırasında da modelimizi dizeceğiz zaten. Bir düz üç ters. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane haroşa ördüm bakın. Şimdi burada üç tane düz olan ilmeğimin bir, iki, üç tane şu şekilde örüyorum. Sonrasında da böyle devam ediyorum bakın. Ve bırakıyorum. Arada yine bir tane haroşa örüyorum. İpimi böyle arka yüze aldım. Sonrasında bakın üçüncü ilmekten bir tane örüyorum. İpimi uzattım. bir, ikiyi de örüp hepsini bırakıyorum. Yine bir tane haroşa örüyorum.
bir, iki örmüyorum. Üçüncüyü örüyorum. Sonra ipimi şöyle aldım ve ikisini örüp hepsini bırakıyorum. üç ilmeği de. Bir tane de ters örüyorum. Çok zevkli bir örgü. Hem de kolay. Bakın ön yüzde bu şekilde. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, üç ters. Bu sıramı böyle tamamlayacağım. Bir düz, üç ters. Bu birinci sırası diyelim. Modele çünkü arka yüzden başlamıştık. Toplamda dört sıradan oluşan bir örnek bu. dört ilmek, dört sıra. Şimdi ön yüzde bir ters örüyorum. üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir ters, üç tane ilmeğimi düz. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz. Arka yüzde de bakın görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, üç ters. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüzde bir sıra daha anlatacağız. Ve modelimizi tamamlayacağız sevgili izleyicilerim bugünkü videomuzu. Başta da söylediğim gibi çok kolay ve zevkli bir örgü. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın bir örneğim oldu. Şimdi ikinci örneğin kuruluşunu anlatalım. Kenar ilmeğimden sonra buradaki bir tane araşıyı örüyorum. Sonra buradaki bir, iki, üçüncü ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkardım. Bırakmadım. Sonra bir ve ikiyi örüyorum. üç tane de ilmeği aynı anda bırakıyorum. Yine arada bir tane araşı ördüm. Bakın şimdi daha yavaş anlatacağım. Burada üç tane olan ilmeğimin bir, iki, üçüncüsünden bu şekilde örüyorum. Sonra ipimi bakın ön yüzde, sonrasında bir, iki tane de ilmeğimi örüyorum. Hepsini aynı anda bırakıyorum bakın. Yine devam ediyorum. Bir ters, bir ikiyi bıraktım önce. Sonrasında bir ördüm.
Ve üçünü aynı anda bırakıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bakın sevgili izleyicilerim. Bir örneğim bitti. Arka yüzü de örüp videomu tamamlamak istiyorum. Arka yüzde aynı birinci sırada olduğu gibi bakın kenar ilmeğimden sonra bir düz ördüm. Üç tane de ilmeğimi ters. Bu birinci sırası. Yine bir düz. Yani burada görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Ön yüzde de tam tersi. Ön yüzde de bakın bir ters, üç düz öreceğim. Sonra arka yüze geldiğinde yine görüldüğü gibi ön yüze geldiğimizde modelimizin yine kuruluşunu yapacaksınız. Çok basit ve zevkli bir örgü. Zaten bakın bu renkte de daha da gösterdi. Şöyle. Herkesin yapabileceği böyle kolay ilerleyen bir örgü modeli diyelim. Her modele yakışıyor bu bakın. Umarım örneğim anlaşıldı. Şimdi bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Sizlere veda edeceğiz. Günlük videolar çekiyoruz zaten. Bizi takipte olanlar da biliyordur. Şimdi yaz olduğu için belki bir gün çekmiyoruz, ikinci gün çekiyoruz falan. Ama genelde hep çekiyoruz yani. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.